Züleyha bak ne getirdim sana, dondurma. Aa, Züleyha uyumuş burada ya. Neyse başucuna koyayım da uyandığında yesin bari. Şöyle koyayım, ona da sürpriz olmuş oluyor zaten. Neyse ben de gideyim mutfaktaki işlerimi halledeyim de Züleyha uyanınca sürpriz olsun ona. Hemen gideyim de mutfaktaki işlerimi halledeyim. <laughs> Çok acıkmışım. Kesin Züleyha'nın abur cuburları var. Hemen gidip alıp yiyeyim. Aa, annesi dondurma koymuş oraya. Hemen onu alıp yemeliyim. Annesi gelmeden, Züleyha uyanmadan onu hemen gizli gizli alıp kaçayım buradan. Evet evet alayım hemen. Ay alayım kaçayım. Hemen alıp kaçayım. Tamam hemen alayım yiyeyim kaçayım. Bu odaya kaçayım. Evet buradan bir yere saklanayım Züleyha gelmeden. Annesi gelmeden, Züleyha uyanmadan. Saklanayım bir yere saklanayım. Nereye saklanayım acaba? Ay burada nereye saklansam acaba ya? Neyse neyse gideyim de şu koltuğun arkasına saklanayım bari. Nereye saklansam ya? Şu koltuğun arkasına mı saklansam? Evet burada saklanayım. Züleyha beni burada görmez zaten. Hemen burada dondurmamı yiyeyim bitireyim ya. Tamam tamam. Hemen burada yiyip bitireyim, kimse beni görmeden. Şu işlerim bitti ya. Bakalım Züleyha uyanmış mı, yemiş mi? Züleyha uyandın mı sen? Dondurmanı yedin mi?
Ay yemedi, nerede?
Nerede dondurma Züleyha? Ben buraya koymuştum. Beni kandırıyor musun yoksa?
Hayır.
Züleyha ben buraya koydum senin dondurmanı. Bak beni kandırma Züleyha.
Hayır.
Yastığın altında değil mi? Kaldır bakalım. Ah, orada da yok.
Yok.
Sen nereye koydun? Beni kandırıyor musun yoksa Züleyha? Ben sana dondurma buraya koydum ama.
Hayır ben
Allah Allah, beni kandırdın kesin. Ben buraları falan bakacağım ya. Yok burada ya. Sen beni kandırıyorsun kesin Züleyha.
bilmiyorum.
Nereye koydun acaba Züleyha? Nereye gidecek yoksa? Ben buraya koydum ama Züleyha.
Bilmiyorum ki nereye gidecek.
Allah Allah. Bonus amca mı geldi? Hello Neighbor mı geldi? Kim geldi aldı acaba ya?
Bilmiyorum.
Ben mutfaktaydım ya. Sen bir ses falan duydun mu hiç?
Hayır, hiç duymadım.
Ne oldu buna? Nereye gitti bu dondurma ya?
Bilmiyorum ki.
Sen yoksa beni kandırıyor musun?
Hayır.
Yedin mi yoksa Züleyha?
Yemedim.
Nereye gitti bu dondurma? Baksana Cemre de uyuyor, yiyemez.
Bilmiyorum kim aldı.
Allah Allah ya, bir buraları falan bakalım. Burada da kimse yok ya. Sen buraları falan mı sakladın yoksa? Kesin sen beni kandırıyorsun Züleyha. Sen beni hep kandırıyorsun Züleyha.
Hayır, sen kandırıyorsun.
Nerede? Ben seni hiç kandırmıyorum Züleyha. Nerede bu dondurmalar?
Kandırıyorsun.
Gel beraber arayalım bakalım nereye gitti. Kesin Hello Neighbor geldi evimize girdi, gizli gizli aldı. Ya da hırsız falan mı geldi? Züleyha sen kapı sesi falan duymadın mı hiç?
Hayır, duymadım.
Allah Allah, nereye gitti ya?
Bilmiyorum.
Miro ne oldu acaba? Beni asla burada bulamazlar. Baksana her yerde Züleyha annesi beni arıyor. Beni asla bulamazlar. Ha ha ha. Dondurmayı da sakladım, onu da bulamazlar. Onlar hepsi uyuduktan sonra dondurmamı da yiyeceğim. Şu perdenin arkasına saklanayım en iyisi. Evet evet, buraya saklanayım, beni burada asla göremezler. Ne oldu ya? Nereye gitti bu dondurma ya? Allah Allah ya. Gel arayalım, buluruz ya. Belki bir yere saklamışsın ya. Buraya falan da bakalım iyice ya. Yastığın arkasına falan da baktık ya. Arabanın içine baktın mı? Arabanın içine de bak Züleyha. Hiçbir yerde yok ya. Vallahi her yerde arıyoruz arıyoruz bulamıyoruz. Yok mu orada? Allah Allah, bu yastığın arkasında da yok. Hiçbir yerde yok Züleyha. Ne yapacağız? Kesin biri kaçırdı biliyor musun?
Ne kaçırdı?
Dondurmanı aldı götürdü yiyecek. Kesin biri aldı. Ben biliyorum.
Hadi.
Çünkü bizim eve sürekli hırsız giriyor. Hello Neighbor hatırlamıyor musun nasıl girmişti bizim eve? Senin abur cuburlarını çalmıştı.
Bir de şey böyle neydi?
Evet ya, hep evimize birileri geliyor ya.
Gel.
Acaba bu sefer kim geldi senin dondurmanı çaldı? Biliyor musun ne yapacağız Züleyha?
Ne yapacağız?
Bir yere saklanacağız. Biz orada gizli gizli saklanırken o ortaya çıkar.
Gel.
Nereye saklanalım acaba?
Hadi gel burada düşünelim. Gel.
Nerede nerede?
Gel buraya.
Oraya mı saklanalım? Tamam olur, oraya saklanırız.
Hadi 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 arkamı gir.
Tamam, ben senin arkanda durayım. Kim olursa gelir buradan. Zaten bu kapı burada, bu kapı da burada. İki kapıdan birisinden gelir değil mi?
Evet.
Biz burada duralım, o gelir. Şimdi burada sessizce duralım, olur mu? Hatta biliyor musun ne yapalım? Lambayı da kapatalım. Olur mu?
Tamam olur. Tamam.
Tamam. O yastığı da oradan al Züleyha.
Tamam.
O yastığı da oradan al gel. Koy onu da oraya. Hadi gel burada saklanalım. Her kimse buradan gelir. Değil mi Züleyha? Burada bekleyelim, tamam mı? Ay kim gelecek acaba kesin. Kim dondurmanı almışsa gelir değil mi? Evet evet, burada bekleyelim, şimdi gelir o, tamam mı? Ay kim gelecek acaba, çok merak ediyorum Züleyha, biliyor musun?
Şimdi.
Acaba Bonus amca mı, goril mi, Shrek mi?
Yoksa maymun mu?
Hello Neighbor da olabilir biliyor musun?
Maymun da olabilir.
Evet evet, o da olabilir. Neyse burada bekleyelim, o şimdi gelir. Evet, uyudular galiba. Neyse ben dondurmamı da yedim. Gideyim artık evime gideyim. Buradan çıkmanın zamanı geldi. Neyse artık çıkayım ben bu odadan. Ne de olsa kimse yok. Herkes uyumuş. Hiç sesleri de yok. Hemen buradan çıkmalıyım. Ay hemen çıkayım buradan. Neyse çıkıp çıkıp kaçayım buradan. Ay hemen Alayım burada. Ay Züleyha bak kim geldi, Sonic. Ay Züleyha bu nereden çıktı ya? Bu nasıl geldi evimize girdi Züleyha?
Bilmiyorum geldi.
Ne yapacağız Züleyha? Ay odaya da saklanmış, biz nasıl onu göremedik Züleyha? Ay baksana Züleyha nasıl dans ediyor, kesin dondurmamızı o almıştır. Ay ne yapacağız Züleyha? Korkuyoruz bunu bir şeyler de söylemeye. Ne yapacağız Züleyha? Ne yapacağız?
Bilmiyorum ne yapacağız.
Ay orada duruyor baksana. Ay bizi görmesin Züleyha. Biz burada saklanalım değil mi? O gitsin evine. Ay gidecek şimdi, dondurmamızı da çalmış. Ne yapacağız? Dondurmamızı da alamayız ondan. Nasıl alacağız Züleyha?
Bak gidiyor oradaydı buraya geldi.
Evet gidiyor şimdi, evine gidecek galiba, dondurmamızı da yedi ya. Ay gitsin bir an önce evine. Baksana kapıya doğru gidiyor bir de baksana. Ay Züleyha bizi görmesin tamam mı? Saklan saklan, bizi görmesin. Dondurmanı da aldı yedi. Biz ne yapacağız şimdi Züleyha? Ay kapı da kapalı. Züleyha gitti baksana. Ay bu tarafa doğru gelmiş Züleyha, baksana burada ya. Ne yapacağız Züleyha?
Bir şey söyleyeceğim. Arkanı dönsün hemen oraya koşalım.
Biz mi? Evet evet doğru diyorsun. O buradayken biz diğer odaya kaçalım olur mu? Hadi kalk kalk Züleyha. Hadi hadi. Ay baksana bu tarafa doğru geliyor Züleyha, çabuk. Ay çabuk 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 Züleyha bizi görmeden hemen o odaya doğru kaçalım. Ya da kapıyı açalım, o kapıdan çıksın gitsin Züleyha. Gel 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 kapıyı açalım, o kapıdan doğru gitsin. Ay kapıyı nasıl açacağız? Sen gidip kapıyı açabilir misin? Hadi hadi git, o orada değil şu an, sen kapıyı aç. O gitsin buradan. O senin yanında değil şu an, seni göremiyor. Aç yavaşça aç, birazcık aç. Aç aç. Aç aç, o gider. Kapı kilitli değil Züleyha. Açamıyor musun? Ay ne yapacağız Züleyha? Açtın mı? Ay çabuk aç Züleyha. Gel gel Züleyha. Sonunda gitti ya, gel. Gel buraya gidelim, bir daha gelmesin, dur. Camdan bakalım gitti mi Züleyha? Sen git şuradaki camdan bak bakayım gitti mi Züleyha? Oradan değil, buradan buradan Züleyha. Gel. Buradaki camdan bak bakayım gitti mi? Züleyha oradan görünmez ki balkon. Gidiyor mu?
Gidiyor gidiyor.
Buradan da bak, belki bu tarafa doğru geliyordur yine. Gitti mi Züleyha?
Gitti gitti.
Ay gel. Ay çok korktuk Züleyha. Bu neydi ya? O nasıl girdi evimize?
Kesin.
Ama kapıyı da kilitlememiştik ki. Evet doğru diyorsun, biliyor musun? Artık evde olunca kapımızı kilitleyelim, kimse girmesin içeri, olur mu Züleyha?
Evet doğru.
Vallahi dondurmanı da yemiş.
Kuşumuz olmuş bakın. Kuş.
Evet ya. Nasıl onu yememiş ya. Kuşumuz orada duruyor. Ay Züleyha dondurmanı da yedi ya.
Evet ya.
Neyse ki içeride başka bir tane dondurma daha var. Onu sana vereceğim Züleyha. Ay hadi gel dondurmanı vereyim sana Züleyha.